Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun müsnedini okuyoruz. 14. rivayete geldik. Hazreti Ömer radıyallahu anhu şöyle dedi. Umirna emarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en netesaddaka ve vafaka zâlike mâlen indi. Fekultu el-yevme esbiqu Eba Bekrin in sabaktuhu yevmen feci'tu binisfi mali فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أبقيت لأهلك؟ قلت مثله. وأتى أبو بكر بكل ما عنده فقال له يا أبا بكر ما أبقيت لأهلك؟ قال أبقيت لهم الله ورسوله فقلت لا أسابقك إلى شيء أبدا. Hazreti Ömer diyor ki Resulullah Aleyhisselam bize sadaka vermemizi emretti. Bu da benim yanımda bir miktar mal bulunduğu zamana denk geldi. Şayet Ebu Bekir'i bir gün geçeceksem bugün geçeceğim dedim. Ve malımın yarısını getirdim. Resulullah Aleyhisselam bana ailene ne bıraktın dedi. Ben de bunun kadarını, yani malımın yarısını getirdim, yarısını da eve bıraktım. Hazreti Ebu Bekir ise yanında bulunanın tamamını getirdi. Ona da ey Ebu Bekir, ailene ne bıraktın dedi. O da Allah'ı ve Resulünü bıraktım diye cevap verdi. Ben de artık hiçbir şey hakkında seninle asla yarışamayacağım dedim. Diğer rivayetimiz Hazreti Ömer radıyallahu anhu'dan şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ nezele aleyhi'l vahyu yusma'u inde vecihihi kedeviyyin nahli feenzele aleyhi yevmen feseketna sa'aten fesuriye ma'ahu festaqbelel kıblete ve rafa'a yedeyhi ve kâle Allahümme zidna ve la tenkusna ve akrimna ve la tuhinna ve a'tina ve la tahrimna ve âthirna ve la tu'thir aleyna ve ardina varda anna. ثم قال قد أنزل علي 10 آيات من أقامهن دخل الجنة. ثم قرأ قد أفلح المؤمنون حتى ختم 10 آيات. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vahiy indiği zaman yüzünden arı uğultusu gibi bir ses duyulurdu. Bir gün ona vahiy indirildi. Bir müddet sustuk ve içinde bulunduğu durum sona erdi. Kıbleye yöneldi ve ellerini kaldırıp şöyle dedi, yani şöyle dua etti. Allah'ım bize olan nimetini arttır, eksiltme. Bizi yücelt, küçültme.
Bize ver, bizi mahrum etme. Bizi üstün kıl, başkalarını inanmayanları bize üstün kılma. Bizi razı et ve bizden razı ol. Sonra da bana 10 ayet indirildi. Kim onları uygularsa cennete girer dedi ve Mü'minun suresinin ilk 10 ayet kerimesini okudu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mü'minun suresinin ilk 10 ayetini kad eflehel mu'minun diye başlayan ayet kerimelerini okudu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ayetleri şöyle okuyalım. Kad eflehel mu'minun ellezine hum fi salatihim khâşi'un vellezine hum anil lagvi mu'ridun vellezine hum lizzekati fa'ilun vellezine hum li furucihim hafizun illa ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melumin femen ibtaga vera'a zâlike fe ulaike humul âdûn vellezine hum li emanatihim ve ahdihim ra'un vellezine hum ala salavatihim yuhafizun ulaike humul varithun. Müminler kurtuluşa erdiler. Onlar namazlarında huşu içerisindedirler. Onlar boş şeylerden yüz çevirirler. Onlar zekatlarını verirler. Onlar ırzlarını da muhafaza ederler. Ancak eşleri, yani nikahlı eşleri ve cariyeleri hariç o konuda da kınanmazlar. Kim de bunun ardından, yani bundan ileriye giderse işte onlar aşırıya gidenlerdir. O müminler, onlar emanetlerini ve sözlerine riayet ederler. Emanetlerine ve sözlerine riayet ederler. Onlar namazlarına muhafaza ederler. İşte onlar cennete varis olanlardır buyuruyor Allahu Teala. Efendimiz Aleyhisselam bu 10 ayet kendisine indirildiğini buyurdular. İbn Abbas'ın Hazreti Ömer'den rivayetine göre Hazreti Ömer radıyallahu anhu şöyle aktardı. Dedi ki Peygamber Aleyhisselam bana şöyle dedi. Etani leylete atin min Rabbi azze ve cel ve ana bil akiki en salli fi hâzel vâdil mübareki ve kul umretun fi hacceti. Efendimiz Aleyhisselam diyor, bu gece ben Akik'teyken, Akik Vadisi var Medine'ye yakın, 4 mil uzaklıktaki bir yerin adı. Bu mübarek vadide namaz kıl ve haçla birlikte umreye niyet ettim de diye Rabbimin katından birisi yani Cebrail Aleyhisselam bana geldi buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.